Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life oynuyoruz. Toca Life'da yemek hazırlıyorum. Yumurtaları falan video çekmeden koydum ama özür dilerim. Şimdi bunları koyuyorum. Gitti. Neyse şuradan alabilirim. Sorun yok. Ay yere düştü. Bu benim bardağım. <clears throat> Şimdi başlıyoruz. 3 dediğimde 1 2 3 İşte. Hadi yemeğimizi yiyelim. Tamam. Arkadaşlar Toca Effect yani Toca Yaşam King'den kopya çektim isimlerden ama bu Milli, bu King, bu da Freedoms. Yani isimlerini çaldım ama olsun. <laughs> King bir şey diyeceğim. Yesene, niye yemiyorsun? Sen yesene, niye yemiyorsun? Yerim o zaman. Yemek yedikten sonra evet. Sonunda bulaşıkları yıkadım. Evet, yıkadık yani. Ben şöyle koyayım, ben de böyle. Hadi gel içeri gidelim abla. Tamam. Abla çekilir misin? Tamam, şöyle geçeyim. <laughs> Ben gideyim o zaman. Yok gitme. Nereye gidiyorsun abla? Bir şey olmaz kardeşim ya. Annem gil bekliyor. Evet. Annem gil seni çağırmış olabilir. Hadi ben gittim. Bay bay. Bay bay ablacığım. Neyse ben şu üstümü giyeyim. Ya King. Niye giysilerini yıkamıyorsun ya? Leş gibi olmuş giysilerin. Burada yıkayacağım maalesef. Sabunlayayım. Bir de şu kendi kıyafetimi. Tamam. Kendi kıyafet tamam. Tamamdır. Görüşürüz arkadaşlar. Akşam gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar, okuldan geldim. Şimdi başlıyoruz. Ya King kıyafetlerini dağıtmışsın ya. Ne yapıyorsun?
Geçmiş oturuyorsun ya King. Geç şuraya. Kadınların işi ne kadar zor biliyor musun? Asıl senin işin çocuk oyuncağı ya. Hayır, senin işin çocuk oyuncağı. Böyle oturuyorsun. Hep hiç bana yardım etmiyorsun. Sen de bana hiç yardım etmiyorsun. Bilmiyor musun ben neler yapıyorum? Kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Sen karışma ya. Bak King, bundan sonra bir günlük yer değiştireceğiz. Tamam, değiştirelim. Gör kadınların işi ne kadar zor bir şeymiş. Asıl senin işin ne kadar kolaymış. Asıl benim işim zor, gör. Önce sen kendi işine bak ya. Ne yapıyorsun? Böyle bilgisayarın başında oturuyorsun. Velileri takip ediyorsun. O kadar. Yo, o kadar değil. Şehire yeni evler yaptırıyorum. Binalar yaptırıyorum. Bilmiyor musun? Şehirde hastane var. Banka var. Bakkal var. Market var. Kuaför yok mesela. Kuaför yaptırırım. Ne varmış? Üf, tamam. Ha bir de polis merkezi yok. Haberin olsun. Tamam, ben yaptırırım o ikisini. Sen bir önce şu çamaşırları yıka. Ya, yani bugün değil ama yarın kalktıktan sonra. Sen kaçta yatıyorsun, kaçta kalkıyorsun? Bilmiyor musun ya? 9'da kalkıyorum. 9'da kalkıyorum. 9'da yatıyorum. 7'de kalkıyorum. Ne varmış? Neyse. Ben de saat 9'da yatıp 7'de uyanacağım. Anladın mı beni? Anladım. Şimdi oturacağım ben kızımla. Ya ya ben şimdi oturmak istemiyorum ya. Hani bana kıyafet alacaktınız. Almıyorsunuz işte. Ben şimdi gözünü kıyamam. Ya bana ne bırak beni ya. Siz beni sinir ettiniz. Siz istediniz bunu. Ne oluyor? Ne yapıyorsun kızım? Bunu siz istediniz. Siz beni sinir ettiniz. Bağırıp duyuyorsunuz. İkinizin de işi çok zor. Anladınız mı beni? Oraya gidince ne olacak göreceksiniz. İkinizin de işi çok zor ve mini.
Kızım benim ismimi söylüyorsun. Biri diyorsun. Bana ne? Ha bak bütün giysileriniz dağınık artık. Artık bunu siz toplayacaksınız. Beni sinir ettiniz, hesabını da ödeyeceksiniz. Eh yeter, çık şu odadan. Bir de toplamak var şimdi ya. Yürü. Ben senden bıktım ya. Yeni bir çocuk almak istiyorum. Hep sen bir yaramazlık yapıp odayı dağıtıyorsun. Ben de bıktım artık bu çocuktan ya. Yemek yedirmeyelim biz bunu. Odamızda yatırmayalım. Yatağımızda yatırmayalım. Ne yapalım biz bu çocuğu? Bence bu çocuğu başka bir yerine evlatlık verelim. Evlatlık olmak istemiyorum. Buraya şaka. Çık ortaya be. Baya buraya şaka. Çık ortaya. Seni evlatlık vereceğiz Ayşe. Seni evlatlık vereceğiz birine. Çık dedim. Çık. Neredesin? Köşelere bakayım ya. Aha buldum. Çık buradan yürü. Giysilerini alıyorsun, topluyorsun, gidiyorsun bu evden. Gitmeyeceğim işte. Gitmeyeceğim. <laughs> Siz beni sinir ediyorsunuz. Her gün kavga ediyorsunuz. İkinizin de işi zor, anladınız mı beni? Yani ikinizin işi de değişince göreceksiniz. İkinizin de işi çok zor. Anlayacaksınız. İkinizin de işi çok. Toplamıyorum eşyalarımı. O zaman ben toplarım, yürü. Gitmiyorum dedim sana. Kolum. Yeter. Yeter ya. Çık. Çık evden. Çıkmıyorum. Lan. Buradan sen de git. Toplayın odayı. Başımın belası olun be. Bize böyle davrandığına inanamıyoruz.